Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Şimdiden mutlu hafta sonları. Yarınki Ankara'dan bahsedeceğim ben sizlere. İki tane tek vereceğim. Ama öncesinde kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zili var. Ona basıp tüm gönderileri işaretlerseniz o zaman benim attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Bunun bilgisini vereyim. Çünkü bakıyorum hala abone olmadan izleyenler var. İşte 1000, 1500, 2000, 2500 izliyor. Diyelim 2500'ün işte 1000 tanesi abone, 1500 tanesi abone değil. O yüzden kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız sizin için iyi olur. Günün birinci koşusu bu arada Ankara'da birinci altılıda 44 at start alıyor. Ankara programları her zaman tehlikelidir. Sakın ola sakın bu altılı para vermez, az para verir, program zayıf diye hiçbir programı küçümsemeyin. Bir tane atta zaten 1000 lirayı, 10 bin lirayı direkt görebiliyor. 1 TL olduğu için birim fiyatı. Bunu da söyleyeyim. Günün birinci koşusu 3 yaşlı Araplar bölünen meydanın ilk kısmı 1500 metre kum. Toplamda 8 at start alıyor. Buradaki atların yarışlarını izlediğim zaman çok aşırı derecede kaçak bir isim yok. Çok aşırı derecede kaçak bir isim olmadığı için 7 numaralı Deli Boz. Aradan sonra yarış gören, yarış görüp ikinci olan 7 numaralı Deli Boz aşırı derecede seri bir isim olmadığı için bence koşuya liderlik anlamında ağırlığını koyacaktır. Birinci kulvardan çıkıyor. Zaten start çıkışı benim analizim sonucu, karşılaştırmam sonucu start çıkışı diğer atlara göre daha iyi olduğu için o yüzden Deli Boz'un ben kafaya alacağını düşünüyorum. 2 de gitse yadırgamıyor. 2 gitmeyi, 3 gitmeyi. 2 de gitse, 3 de gitse çok şanslı. Ben yarın Deli Boz'un bu grupta belki kağıt üzerinde bakıldığı zaman 4 at arasında bu yarış. O yüzden ben cazip olduğuna inanıyorum bu Deli Boz'un. Kağıt üzerinde şanslar eşit olsa da benim analizim sonucu aradan sonra yarış gören, 2 ay aradan sonra yarış gören 7 numaralı Deli Boz kaçsa da 2 de gitse ben kazanacağına inanıyorum ve günün kaçarsa eğer terletmeyen bankosudur. 1500 metrede son koşmuş olduğu yarışta Deniz Kestanesi isimli ata geçildi. Son 50 metreye kadar dayandı. Son 50'den sonra oksijen duvarına çarptı. Ne yazık ki geçildi. Deniz Kestanesi de bu arada 3'te 3 yapmış bir isim. O yarışı kazandıktan sonra 2 tane daha yarış kazandı. O yüzden 7 numaralı Deli Boz'u ben risk aldım. Şanslarının eşit olduğum koşuda <coughs> sizlere <coughs> özür. Sizlere tek veriyorum.
Geldik günün 6. koşusuna. Dünya Şehircilik Günü, kısa vade dişi, kısa vade 6 dişi, 2 yaşlı İngilizler, 1300 metre kum. Burada da toplam 7 at start alıyor. Burada da start verildiği anda liderlik anlamında koşunun liderliğini ya 1 numaralı Good View Glory ya da 2 numaralı Victory Star liderliğini yapar bu koşunun. Dışında kaçak bir at yok. Bekleyen, önde giden isimler diye isimler. Good View Glory Kocaeli'de Victory Star ile koştu. Victory Star kafaya aldı. Good View Glory ikinciliğe yattı. Ve o yarışı Good View Glory zor da olsa kazandı. Bir sonraki yarış ise Victory Star ile Good View Glory beraber İstanbul'da koşmuşlar. O anlattığım Kocaeli'ydi. Bu da İstanbul. İstanbul'da beraber koşmuşlar. Koşunun liderliğini Good View Glory almış. Yani Kocaeli'nde Victory Star almış. İstanbul'da Good View Glory almış. Ve starttan çıktığı için almış. Ve yarışı Good View Glory kazanmış. Victory Star 2 gidiyor. Çok fazla sertlik yapmıyor. Yadırgamıyor da. Ama arkadan gelen atlar çok rahat bir şekilde Victory Star'ı geçebiliyor. O yüzden Victory Star'ın kaçmaktan başka çaresi yok. Ama bana sorarsanız Good View Glory isterse taktik gereği veya jokey inisiyatifi gereği liderliği alır. Bitirir mi? Victory Star kendini yer bitirir liderliği almak için veya rakibine liderliği vermemek için. Belki önde bir liderlik çekişmesi de izleyebilir. Ama ikisinden biri kaçar. Birinci ihtimal. İkinci ihtimal ikisi de birbirini yer. İkisi son 600'ü göremez. Üçüncü ihtimale geldik. Bu atların liderlik kapışmasında bu atların ardına yatacak olan 3 numaralı Misfit. 3 tane çim koştu. Güzel yarışlar koştu. İlk Kabakum'unda, ilk Ankara sınavında Sintagma isimli safkana geçildi. Ve o da son 50'ye kadar iyi dayandı, iyi direndi. Ama tabii kalite, güç, fark ortaya çıktı. Ve Sintagma yarışı kazandı. Sintagma bu yarışta koşsa %55-60 AGF alırdı. O yüzden Sintagma'nın burada olmaması nedeniyle ben ilk yarışını beğendiğim, Kabakum'da ilk yarışını beğendiğim 3 numaralı Misfit'i sizlere günün terletmeyen ikinci bankosu olarak öneriyorum. Ben şimdi terletmeyen diyorum. Neden terletmeyen? Şimdi kafa, burun, boyun aynada fotoda kaybeder. Ona ben hiçbir şey yapamam. Bu tamamen şans ile alakalıdır. Ama at eğer gününde değilse, o gün bir sorun yaşamışsa, başka şeyler olmuşsa bizim bilemediğimiz şeyler olur. Nal düşer. Yine şanssız oluruz. Anlatabiliyor muyum? Benim gözümde bunların ikisinin de kazanması lazım.
Net bir şekilde söylüyorum. Terletmeyen iki tane banko sizlere önerdim. Burada en ciddi rakibi ise ikili için 6 numaralı Fatma Zeryam derim. Çünkü 1 ile 2 kapışacaklar liderlik anlamında. Fatma Zeryam'ın da stili Misfit ile aynı. O yüzden bir saniye aralarında fark olduğu için Kocakaya'da Fatma Zeryam'a bindiği için sıralı ikili içinde ben Fatma Zeryam derim. Çünkü o iki isim belki diri kalabilir bir tanesi. Bir şey diyemem. İkinci olabilir ama normal şartlarda bu iki isim benim analizim sonucu yürümez. Ha, birini boş bırakırlarsa bitirebilir. Ona da yapacak bir şey yok. Bir tane yarışın gidişatını seçmemiz lazım. Ben de bu şekilde değerlendirdim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi akşamlar, iyi geceler, mutlu hafta sonları. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. İzmir'den selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.